Merhaba sevgili balık burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 2 Ekim'de meydana gelecek olan güneş tutulmasının burcunuz üzerindeki etkisiyle ilgili mini bir açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabi dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilirler. Şimdi bakalım arkadaşlar. Balık burcu. Evet. Bir başarı ile ilgili enerjiler. Önce bir kehanet seçeceğim arkadaşlar. Birlikte ilerleyeceğiz bu açılımda. İki desteğiyle aynı anda ilerleyeceğiz. Çok güzel bir başarınız var. Güneş tutulması size güzel başarıları getirecek arkadaşlar. Özellikle çözümsüz gibi gördüğünüz konularla ilgili çıkış yolunu bulabilme, ulaşılması zor bir başarıya ulaşabilme, o anahtarı bulabilme, özellikle hayatınızdaki herhangi bir durumla ilgili sağlıklı gelişmeler yaşayabilme, iyileşme enerjisini yaşayabilme, bir durumu düzeltebilme, kotarabilme, onunla ilgili zorlu da olsa başarma, hatta bu başarıyla birlikte insanların gözünün üstünüzde olması, alkışlanmanız, takdir edilmeniz gibi bir etki yaratabilir gibi gözüküyor güneş tutulması ve ileriki zamanlarda yani etkisi olarak bakacak olursak arkadaşlar. Şöyle bir durum var, sorunlu bir durum, ne yapacağımı bilemiyorum, işin içinden çıkamadım, başaramayacağım galiba dediğiniz bir konuyla ilgili çok şükür başardım. Ve o etrafımdaki insanlar da beni alkışlıyor. Hem onlara da gösterdim hem de kendim de bu durumdan çıktım diyebileceğiniz bir anahtar ve çözümü bulabileceğiniz çok güzel bir başarı enerjisi sizleri bekliyor gibi gözüküyor sevgili balık burçları. İkinci sıraya bakalım. Büyük arkana güç, Oo, bu kadar olabilir. Bakın tutkularımı korkusuzca besliyorum. Kudret ve güç kartı arkadaşlar. Tutkularınız, hayalleriniz. Ben balık burcu olarak hani bunu istiyorum ya. Bu zamana kadar belki de itiraf edemedim ama ben bu şeyin peşinden gitmek istiyorum. Ben bunu yaşamak istiyorum. Kendime inanıyorum. Olabileceğine inanıyorum. Tutkularımı göz ardı etmemem gerektiğine inanıyorum. Ve bunlar için ne gerekirse, tabii ki mantıksız illa olmak anlamında söylemiyorum arkadaşlar ama ben bunları bir daha görmezden gelmeyeceğim. Ve tutkularımı gerçekleştirebilecek güce sahibim. Bunları bir şekilde elde edebilecek, hayata dökebilecek güce sahibim gibi bir enerji içerisinde olabilirsiniz önümüzdeki günlerde sevgili balık burçları. Önce şuna sonra şuna bir kart seçmek istiyorum. Evet bakın, yanılgılara karşı koymak, Neptün retrosu ve iyileşmenin anahtarı bakın. Yanılgı ve anahtar kartı arkadaşlar. Sizi şimdi bir konuyla ilgili başarıya ulaşmak istiyorsunuz ama hep yanılıyorsunuz. Hep hata yapıyorsunuz. Düşüyorsunuz, kalkıyorsunuz. Belki de hep aynı hataları yapıyorsunuz. Belki de bazı gerçekler var, onları göremiyorsunuz. Dar bir bakış açısıyla yaklaşıyorsunuz. İşte bu konuyla ilgili arkadaşlar bütün yanılgılara, yani göremediğiniz ya da yanlış düşünceler, yanılgılar, bunları bir kenara bırakıp asıl çözüm getirici ve akılcı enerjilere doğru ilerliyorsunuz. Şu iki karta, üç karta baktığımız zaman ve bu size bu anahtarı bulmanız, belki de doğru bildiğiniz yanlışlar, işte bunun farkına varmanız arkadaşlar size başarıyı getirecek gibi gözüküyor. Şu tutkular kartına da seçelim. Tutkular ve güç kartı. Oo. Hem de şöyle bir enerji var arkadaşlar. Tutkularınız ve arzularınızla gerçekten istediğiniz şeyin peşinden gitmeniz, tutulma ve sonrasında size pozitif anlamda ektiğinizi biçme enerjisini getirecek. Yani verim alma, alma verme dengesi. Madem bu kadar istiyorsun balık burcu, uğraşmadan olur mu? Sadece istemekle olur mu? Dolayısıyla nedir? Tutkularının peşinden gideceksin ki bir projeyi hayata geçireceksin. Bir projeyi hayata geçireceksin ki başarıp başarmadığını ona göre göreceksin. Dolayısıyla tutkularla ekilmiş tohumlar, güç ve cesaretle ve bunların karşılığının ileriki zamanlarda da bize çok güzel artılarla geri dönmesinin sağlanması gibi enerjilere doğru sanki ilerliyorsunuz sevgili balık burçları. Son sıraya bakalım arkadaşlar. Başta da söylediğim üzere mini bir açılım olacak. Kupa şövalyesi. Bakalım.
Valla size doğru açıkçası romantik bir teklif gelebilir gibi gözüküyor. Biri size duygularını açıklayabilir gibi arkadaşlar. Dediğim gibi tutulma ve sonrasında. Evet. Sanki biri sizi gözüne kestirmiş gibi. Hatta belki de bu kişinin gelmesini siz bekliyor da olabilirsiniz. Yani gözünüz, kulağınız yollarda da olabilir. Bu kiminiz için evet geneliniz itibariyle romantik bir teklif gibi gözüküyor. Duygusal ya da duygusal bir teklif gibi gözüküyor. İlla partnerlik olması şart değil. Yani ne bileyim bir arkadaşınızın sizden özür dilemesi olabilir. Bir partner adayının gelip size çıkma teklif etmesi olabilir arkadaşlar. Geneli içinse en çatı enerjimiz sanki duygularınıza hitap eden bir haber ya da teklif geliyor gibi arkadaşlar. Amaçlarınızla ilgili. Ya şu şey olsa çok mutlu olurum. Sanki. Bu tarz bir enerjiyle karşılaşabilirsiniz. Bakın hayat amacıma doğru emin adımlarla ilerliyorum. Siz çok sevdiğiniz bir şeyin peşinden de gidebilirsiniz bu arada. Bakın ilerleyen siz de olabilirsiniz. Buna bir kart seçelim arkadaşlar. Yeniden doğma zamanı. Evet, hayat amacıma doğru emin adımlarla ilerlemek. Emin adımlarla. Bakın burada sanki evet dışarıdan size gelen bir tekliften ziyade arkadaşlar ki emin adımlarla bu size gelen biri de olabilir. Bakın burada ben %50-50 görüyorum açıkçası. Ya biri size doğru geliyor, duygularını bir şekilde anlatmakla ilgili. Yani %95, %5 demeyeceğim arkadaşlar. Sizi gözüne kestirmiş biri geliyor. İster duygusal ister romantik olsun. Ya da siz %51 diyelim sizinkine. %49'a 51 olsun. Kiminiz için de %51'iniz için de sanki siz kendi amaçlarınızla ilgili emin adımlarla bir şeyleri yeniden doğdurmak adına, belki ikinci şanslar adına bir amaç uğruna ilerleyeceksiniz. Duygularınıza hitap eden bir konuyla ilgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.